Herkese merhabalar. Bu videomun konusu filozof Aristoteles ve onun gençlerle ilgili bahsettiği konu. Bu konuyu genç sporcuların mental özellikleri olarak size aktarmak istiyorum. Önce kısaca Aristoteles'ten bahsedeyim. Filozof Aristoteles felsefe tarihindeki üç büyük filozoftan biridir. Sokrates, Platon ve Aristoteles. Aristoteles M.Ö. 384 yılında Makedonya'da doğmuştur. Çocuk iken annesini, ergen iken de babasını kaybetmiş bir filozof olarak 17 yaşında Platon'un akademisine öğrenci olarak katılmıştır. Atina'daki akademisine. Mesela burada şöyle bir örnek var. Ayrıca Aristo'nun Retorik adlı kitabından size bu bilgileri aktarıyorum. Geceleri yatağında kitap okurken sol elinde bakır bir gülle tutar, altında bir leğen koyardı. Uykuya daldığında leğene düşen güllenin çıkardığı gürültüyle uyanıp okumaya kaldığı yerden devam ederdi. Yani bilim insanı olsun, felsefeci olsun, filozof olsun sürekli kitap okuması gerektiğini bu konuda da görmüş oluyoruz. Büyük İskender'e de, Makedon Kralı Büyük İskender'e de hocalık yapmış bir filozoftur Aristoteles. Ve Aristoteles'in Retorik kitabından bahsetmiştik. Bu retorik kitabından bahsederken retorik kelimesinden de tabii bahsetmek gerekiyor. Kavram nedir? Güzel konuşma sanatı, etkili konuşma sanatı, en iyi konuşmayı yapma yeteneği gibi anlamları içeriyor ve gençlerin eğitiminde güzel konuşmayı öğretmenin de iletişim becerisi olduğunu anlatmaya çalışmış. Şimdi tenis kitabımdan size bir bölüm okumak istiyorum. Psikososyal açıdan tenis kitabı. Burada profesyonellik dönemlerini, sporculuk dönemlerini 5 kategoriye ayırmıştım. Çocukluk dönemi, çocuk dönemini 18 yaşın altındaki döneme çocukluk dönemi diyoruz. Profesyonel sporculuğu ise 5 yıllık döneme ayırıyorum. 18-22 yaş arası gençlik dönemi, 23-27 yaş arası yetişkinlik dönemi, 28-32 yaş arası olgunluk dönemi, 33-37 yaş arası ustalık dönemidir. Şimdi bu açıdan baktığımızda Aristo'nun biraz sonra bahsedeceğim özellikleri 18-22 yaş arası genç sporcuları anlatıyor. Ve ben bu 5 bölümdeki bütün kategorilerdeki sporcularla da çalışıyorum. Onlara mental eğitim veriyorum. Gençlik döneminde, yetişkinlik döneminde, olgunluk döneminde ve ustalık döneminde sporcularım var. Ustalık döneminde amiyane tabirle papaz sporcuların olduğu dönem oluyor. 33-37 yaş arası. Yani her dönemin kendine özgü özellikleri vardır. Bu özelliklere Aristo'nun gözüyle bakacağız şimdi. Aristo genç sporcuların mental özellikleri diyebileceğimiz şekilde neleri yazmış? Demiş ki Aristo öncelikle gençler karakter bakımından güçlü tutkulara sahiptirler ve tutkularını doyurmak isterler. Bu bizim delikanlılık dediğimiz tabiri akla getiriyor. Gençlerin kanları delidir, heyecanlıdır, tempoludur, coşkuludur. Dolayısıyla tutkular gençleri yönlendirmeye başlar. Yani Aristo demiş ki gençler coşkuludur, kolay hiddetlenir. Hiddetlenince de öz denetimlerini kolay kaybederler. Yani bu öz denetim, kendini kontrol becerisi gençler için bu dönemde mental anlamda geliştirilmesi ve bir mental antrenörle çalışırken üzerinde durulması gereken özelliklerden bir tanesidir. Aristoteles devam etmiş. Demiş ki gençler zafer kazanmayı çok severler. Çünkü gençler başkaları üzerine üstünlük kurmak ister. Zafer de bunun bir biçimidir. Başkaları üzerine üstünlük kurmak istemesi ve gençler zafer kazanmak istemesi 18-22 yaş arasında kariyerin başlarında olduğu için başarıya aç olması, başarıyı çok istemelerinden de kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla gençler için bu bir avantajdır ve gençleri bu şekilde doğru yöne yönlendirmekte fayda var. Aristo devam etmiş, gençler iyi niyetlidir çünkü çok kötülüğe tanık olmadıkları için iyi niyetlidir. Kariyerin başında olan genç sporcular kötü insanları, kötü spor insanlarına veya sporla ilgili kötü durumlarla çok karşılaşmadıkları için iyi niyetli, saf insanlardır ve iyi niyetli oldukları için etrafındaki insanlara da kolayca güvenirler diyor Aristo. Genç sporcular etrafında ailesinin dışında menajerler, antrenörler, taraftarlar, kendi arkadaşları bulunmakta. Ve bu arkadaşlar gençleri bazen yanlış şekilde yönlendirebilmektedir. Hatta Sergen Yalçın'ın, eski milli futbolcu, yeni antrenör Sergen Yalçın'ın bir sözü var. Gençleri etrafındaki abi denilen insanlardan uzak tutmak lazım. Gençler etrafında pek çok kişiler türüyor ve gençler onlara kolayca inanıyorlar. Özellikle ağzı laf yapan menajerlerden, komisyoncu dediğim menajerlerden tutun da ki menajerler çok tehlikelidir gençler için. Türkiye'de menajerlik mesleğini hakkıyla yapan çok az insan var. Komisyoncular, gençler üzerinden para kazanma niyetinde olanlar gençleri esnaf ağzıyla, çok kolay laf yapabilen ağızlarıyla kandırmaya başlıyorlar. Dolayısıyla gençlerin kime güvenecekleri ve kime güvenmeyecekleri konusunda da mental eğitim almaları gerekiyor. Ve bu iyi niyet, kolay güven ve başlarına kötü olay geçmemelerinden dolayı, kariyerin başlarında olmalarından dolayı gençler oldukça iyimserdir. Bir saflık içindedir. Bu iyimserlik akılcılık, olumculuk, olumlu olmak ve gerçekçilikle desteklendiği zaman faydalıdır. Fakat Ayakların yerden kesilmesi, hayal dünyasında olmasını andıran bir nevi polyanacılık içeren iyimserlik gençler için zararlı bir özelliktir. Aristo devam etmiş. Gençlerin hayatını umutlar yönlendirir. Umutlar geleceğe dönüktür, anılar geçmişe dönüktür. Kariyerin başında olan genç sporcu için fazla bir anı olmadığı için sürekli ileriye düşünürler. Daha kaliteli bir kulüpte oynamak, daha kaliteli bir futbolcu olmak, daha büyük bir kulüpte olmak, şan, şöhret, para sahibi olmak gibi gelecekle ilgili umutları vardır. Tabii bu umutlar hayal dünyası, düş dünyası değil, hedefler içeren bir umut profili içermesi lazım. Dolayısıyla gençlerin kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli kariyer hedefleri olması lazım ve bu hedefleri belirlerken bir mental antrenörle, sporda psikososyolojik alanlarda çalışan bir mental antrenörle çalışmalarında fayda vardır. Aristo devam etmiş, gençler demiş utangaçtırlar. Utangaç içinde oldukları için toplumun kurallarına uyacak şekilde davranmaya çalışırlar. Kendi haklarını pek arayamazlar. Evet, 18-17 yaşlarında A takıma çıkmış bir profesyonel, yeni profesyonel olmuş futbolcu, basketbolcu, voleybolcu takım içindeki büyük abilerinin, büyük sporcuların yanında fazla haklarını arayamazlar ve genelde boyun eğmek zorunda kalırlar. Burada işte hak arayışı, hakkaniyet ilkesi, haksız duruma düşmeden haklılığını korumak gibi durumlar konusunda da gençlerin eğitilmesi, yönlendirilmesi gerekiyor. Aristo devam etmiş, demiş ki gençler etik değerlere önem verirler. Yani çıkarları ile doğruyu seçmek arasında ikileme kaldıklarında doğruyu seçerler. Çıkar hesaplarına göre, küçük hesaplara göre gençler hareket etmezler. Etik değerlere önem verirler. Çünkü gençler sporun kötü tarafıyla, çirkin tarafıyla, etik dışı tarafıyla daha iyi karşılaşmamıştır. Yani gençler bozulmamıştır ve bu bozulmamasını, bu etik değerleri koruma konusundaki özellikleri konusunda da mental destek almaları da fayda vardır. Yoksa spor toplumu ve çarpık spor kültürümüz gençleri çok kolay yoldan çıkarabilmektedir. Ve Aristo demiş ki gençler arkadaşlıklarına düşkündür, iyimser ve kolay güvendikleri için ve aynı zamanda gençler için de şunu söylemiş, gençler her şeyi bildiklerine inanırlar. Sporun dört boyutu vardır, performansın dört boyutu: kondisyon, teknik, taktik ve mental boyutu. Yani futbolu, basketbolu, voleybolu çok iyi bildiklerini zannetmeye başlarlar. Yani her şeyi bildiklerine inanırlar ve her konuda kendilerinden emindirler. Özellikle sporun mental boyutu konusunda duygu, düşünce, davranış durumları ve bunlarla bağlantılı olarak özgüven, motivasyon, konsantrasyon, takımdaşlık, sporcu kimliği, sporcu benliği gibi konularda gençlerin Bilgi sahibi olması lazım. İnanç sahibi değil. İnanmak ayrı bir şey. İnanmak zannetmeye neden olur. Biliyorum demekle zannediyorum demek arasında da fark vardır. Dolayısıyla gençler bilgi konusunda da kitap okumak başta olmak üzere mental eğitim almaları ve kendilerini mental açıdan da geliştirmelerine yardımcı olmak gerekir. Bunun dışında Aristo demiş ki gençler başkalarına takılmayı severler. Çünkü gülmeyi severler, başkalarına takılmak hoşlarına gider. Yani gençler iğneleyici espriler yaparlar. Başkalarının hoşuna gitmeyecek şekilde dalga geçmek, alay etmekle de eğlenmeyi severler ve Aristo bu duruma küstahlık demiş. Dolayısıyla gençlerin şakalaşma ve başkalarına takılmadan daha elit düzeyde bir espri anlayışı geliştirme konusunda da destek almaları da fayda vardır. Evet, gençlerin karakterlerine Aristo bu şekilde değinmiş. 18-22 yaş arası gençlik dönemi olduğu için Türkiye'de altyapıyla beraber profesyonelliğe adım atmış insanların, sporcuların bu şekilde mental eğitimle desteklenmelerinde fayda var. Çocuk sporcular içinde ayrı bir özellik durumu anlatılabilir. Fakat çocuk sporcular profesyonel aday sporculardır. Gençlik dönemi ise artık profesyonelle adım atıldığı bir dönemdir. Profesyonel nedir? Profesyonellik nedir? Profesyonel sporcu kimdir? Sporcu benliği, sporcu kimliği nelerdir? Ve bu özellikleri, Aristo'nun üzerinde saydığımız bu özellikleri de ele alarak geniş çaplı bir şekilde genç sporcuların mental özelliklerini geliştirmekte fayda var. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.